Yani kullanırken tabii ki de kendinizi bir sportif hissediyorsunuz. Evet, yağmurlu bir İstanbul sabahından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda Renault LATİTUDE var. Bugün artık tanıtım yapıyoruz. Komple her şeyini, inceliğini, hepsini size tanıtacağım. Çok soru geliyor LATİTUDE hakkında. Her şeyi bugün cevaplayacağım. Bugün o beklenen gün. Evet, şimdi içeriden anlatmaya başlayalım. Burada iki tane bardaklığımız var. Gördüğünüz gibi. Burada çakmaklığımız. Bir tane de şöyle kül tablası koymuşlar ama bu bozuk para niyetine de kullanabilirsiniz. Bozuk para koyabilirsiniz buna. Otomatik park freni, hız sabitleyicilerimiz. Bu da navigasyon tuşlarımız. Navigasyonu bununla ayarlıyoruz. Birazdan onu da göstereceğim detaylı şekilde. Evet, anahtarımızın yuvası burada. Dörtlerimiz, kilitlerimiz. Bu da bizim parfümlerimiz. Bu arabanın çok en iyi sevdiğim özelliğinden biridir. Parfüm özelliği. Parfümlerimiz var burada gördüğünüz gibi. Bunlar tabi zamanla bitiyor. Bunları açıp evde kendi parfümünüzden doldurabilirsiniz. İçinden süngeri çıkartıp bu süngeri kendi parfümünüzden doldurup tekrar buraya koyarsanız iş görür, yine parfüm özelliğini aktif etmiş olursunuz. Evet, radyo kumandamız bu. Radyo kumandası zaten biliyorsunuz Megane 3, Fluence hepsinde bunlardan var. Tanıdık bilindik bir radyo kumandası. Buradan açma kapama, bu hem ses hem de basınca açıp kapama görevini görüyor. Bu kanallar arası, şarkılar arası geçiş yapabiliyorsunuz buradan. Bir de çok soru alıyorum Bluetooth bağlantısıyla alakalı. Şuradan basınca bakın böyle Bluetooth bağlantıya giriyorsunuz. Burada bütün telefonlar görünüyor. Mesela 5 boş. Kaydetmek istiyorsanız bir tane telefon basıyorsunuz. Yeni cep telefonu bağla diyorsunuz. Ve buradan telefonunuzun Bluetooth'unu açınca My Radio Sat yazar. Ona basıyorsunuz ve burada görünen kodu giriyorsunuz. Ve bu şekilde bağlanmış oluyorsunuz. Benimki zaten gördüğünüz gibi burada bağlı. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bağladığım telefonlar görünüyor. Evet, Bluetooth bağlantısı böyle çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan başka ne ayarları var? Telefon ayarları var. Telefon ayarlarında ses şiddeti, mesela telefonunuz çaldığı zaman buradan çalıyor. Onun ses şiddetini, zil sesini ayarlayabiliyorsunuz. Başka sistem ayarlarımız var. Sistem ayarlarında bu fabrika ayarlarını falan döndürebiliyorsunuz. Fabrika ayarlarında komple sizin bütün Bluetooth bağlantılarınızı, bağladığınız telefonları siliyor. Bütün yaptığınız ayarları orijinal fabrika ayarına geri döndürüyor. Başka audio ayarları var. Audio ayarlarından da bas ve tiz ayarlayabiliyorsunuz. Ben bas ve tiz en yüksekte kullanıyorum ve sesi en güzel bu şekilde veriyor.
Bu tını optimizasyonu yazan yerde hoparlörün dağıtımı, yani sesi dağıtımı var burada. Sürücüye bastığın zaman sadece sürücü kapısındaki bu hoparlör çalışıyor. Balans da sesi dağıtıyor. Araçta da komple zaten 4 hoparlörde çalışmış oluyor. Burada kalmasını ben tavsiye ederim. Sesi daha iyi verir. Diğer audio ayarlarında da bunları ben de tam anlayamadım ama bunlara zaten ihtiyacınız olmayabilir. Tesadüf dediği USB ile mesela müzik dinliyorsunuz. USB'ye bir sürü şarkılar attınız. Karışık dinlemek istiyorsunuz müzikleri. Tesadüfe bastığınız zaman müzikler arasında karışık şekilde çalmaya başlıyor. Burada başka ayarımız var mı bakalım. Başka burada çok şeyimiz yok. Evet, klima kumandalarımız Megane 3 Fluence'lerle aynı zaten. Yine bilindik tanıdık bir klima kumandası. Açmak için buradan, yani fanın şiddetini buradan ayarlayabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Buradan da alçaltabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Otoya bastığınız zaman, bir daha basayım. Otoya bastığınız zaman bu klimayı hangi sıcaklığa bıraktıysanız, mesela low demek en soğuk, low, en düşük sıcaklıkta, yani en soğukta otoya bastığınız zaman soğutuyor. Yani durmadan çalışır bu. Soğutana kadar içeriği kendisi otomatik soğutur. Aynı zamanda kendi yönünü de ayarlar. Ayak ve cama hava vermeyi kendisi de ayarlama yapabilir autoya bastığınız zaman. Şu tuş arkadaki, biliyorsunuz klima çıkışlarımız var bizim. Arkadaki klima çıkışlarını da buradan sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Hiç arkada da ayarlama tuşu var ama buradan da direkt arkaya hiç basmadan buradan ayarlama yapabilirsiniz. Şuna bastığınız zaman yanıp sönecek. Buradan böyle ayarlama yapabilirsiniz. Şu anda arkadaki mesela 20 derece oldu. Evet, bir daha yanıp sönüyor. Şimdi bu buradaki sıcak. Bunu da soğuk yaptığım zaman arkası 20 derece, buralar en düşük sıcaklık oluyor. Evet, bu tuşumuzda klimanın hangi yöne vermesini istiyorsanız buradan ayarlama yapabiliyorsunuz. Evet, biliyorsunuz aracımızın yolda kapıların otomatik kilitlenmesi, sürücü kapısını açınca koltuğun geri gelmesi gibi çok özelliği mevcut. Bunları da açıp kapamasını bu gördüğünüz iki tuşlardan, bu ekrandan yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yukarı veya aşağı fark etmez. Gördüğünüz gibi ayar menüsü butonu uzun basın diyor. Yalnız bunun çıkması için arabanın durur vaziyette olması lazım. Herhangi ya aşağıya yukarı tuşuna fark etmez. Basılı tutuyorsunuz. Burada bir menü açılıyor gördüğünüz gibi. Sürücü rahat biniş sistemi. Bu anahtarı takınca koltuğun ileri gitmesi, kapıyı açınca koltuğun geri gitmesi gibi birçok özelliği. Bunu aktif edebiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Kapıların yolda otomatik kilitlenmesi, 30 km üstüne çıkınca Pardon, 10 kilometre üstüne çıkınca kapılar yolda otomatik kilitleniyor. Park yardımı var. Öndeki açık kapatabiliyorsunuz. Ben kapalı kullanıyorum çünkü ön park yardım benim bozuk. Kendi kendine bazen ötüyor. O yüzden direkt devreden çıkardım, kapattım onu. Arka park yardımı var. Buradan açıp yine açık o. Park yardımı sesi var. Peki bunları giriş veya aktif edip aktif etmeme bunlar nasıl yapılıyor? Hemen onu göstereceğim. Park yardımı mesela arkayı kapatmak istiyorum. Yine o yukarı aşağı tuşlarından herhangi birine basılı tutarak gördüğünüz gibi tiki kaldırdı. Açmak istiyorum, yine herhangi bir tuşa basılı tutarak park tik koyuyor ve açmış oluyor. Evet, şimdi burada menüde işinizi bitirdiniz. Menüden çıkmak için yukarı menüden çıkınıza geliyor zaten. Yine herhangi yukarı veya aşağı tuşundan basılı tutarak menüden çıkmış oluyorsunuz ve bu ekrana sizi geri döndürüyor. Arkada gördüğünüz gibi bizim bir klimamız var. Klima çıkışlarımız, onları da gösterelim sizlere. Bunun da aşağısında kırmızı, mavi tuşlar vardır. Buradan da bunun sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Veya önde oturuyorsunuz, arkaya farklı sıcaklık gitmesini istiyorsunuz. Onu da yine az önce anlattığım gibi bu tuştan yapabilirsiniz. Evet, masajlı koltuğumuzun ayarını da buradan yapabilirsiniz. Sıcaklık, koltuk ısıtması da mevcut. Bunu da buradan arttırabiliyorsunuz. Buradan da şiddetini, masajın şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan üst, yani şuraya tam buranın ayarını yapıyorsunuz. İkincisinden sırt ayarı yapılıyor. Yani bu da burayı, tam bu bölgeyi çalıştırıyor. En alttaki tuşumuz da bel kısmını çalıştırıyor ve bu kısmı bu kısımdan masaj uygulamaya başlıyor. Buradan da ileri geri zaten yine yolcu koltuğundaki gibi ayar yapabiliyorsunuz. Buradan da sırt kaldırıp indirmeyi yapabiliyorsunuz. Bu arada hafızalı koltuk. 3'e bastığınız zaman mesela benim koltuk ayarım 3'tedir. Mesela 2'ye basalım. 2'de de başka birinin koltuk ayarı mevcut. Onu da kendi kendine ayarlamasını yapıyor. Ben tekrar 3'e basıyorum ve kendi benim ayarıma geri getiriyor. Evet, şimdi iç mekan tanıtım bu kadardı. Yani inceliklerin detaylarını sizlere anlattım. Şimdi artık dış detaylara geçelim. Buyurun. Kısa farları anlatmaya başlayalım. Kısa farlarımız mercek xenon farlar. Uzunlarımız fabrika çıkışlı halojen olarak geliyor. Yalnız ben onları yine led çevirdim zaten. Led yaptım. Evet, lastiklerimiz Michelin Cross Climate. Lastik inçlerimiz 225 50 17. 17 inç jant, 225 genişlik, 50 yanak kalınlığı. Evet, stoplarımız bu şekilde. Stoplarımız led değil. Sadece fren lambası led. Bir de gördüğünüz gibi burada fren lambamız var.
Evet, araçta sunroofumuz mevcut. Sunroof bu şekilde. Bu sineklik, yani içeriden sinek içeriye gelmemesini sağlıyor. Uzun yolda işe yarıyor. Açma kapama tuşumuz burada, döndürerek bunu bu şekil kapatabiliyorsunuz. Evet, aracımızın dış tanıtımı bu kadar. Dışında çok anlatacak bir şeyimiz zaten yok. Ben aracı çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Renault'un ürettiği en sportif diyebilirim. Yani en performanslı 2000 motor 175 beygirli aracı. 1.5 DCI 110 beygirlik modeli de var. Ama 2000 motor 175 beygirli alırsanız çok daha bir performanslı oluyor. Yani kullanırken tabii ki de kendinizi bir sportif hissediyorsunuz. Evet, dış görünüşümüz bu kadardı. Dış görünüşte zaten anlatacağımız çok bir şey yok. Dış görünüşüyle kendisi zaten can yakıyor. Can yakan bir araç. Özellikle de performansıyla. Şimdi sürüşe geçelim. Evet, anahtarımızı buraya takarak başlayalım. Anahtarı takmanıza gerek yok bu arada. Keyless Go mevcut. Anahtar çalıştırma, giriş, çıkış hepsi var. Anahtarı hatta takmadan direkt buraya atıyorum. Kontağı açıyoruz. Işıkların sönmesini bekliyoruz. Zil araç çünkü biliyorsunuz. Aracımız çalıştı. Şimdi artık yola çıkalım. Evet, aracımızın sürüşüne çıktık. Aracımız gerçekten çok güzel, geniş. Yani tam bir uzun yol arabası. Yalnız şehir içinde tabii büyüklüğünden dolayı park sorunu çok yaşanıyor. Ve ayrıyetten sıkışık trafikte çok rahat, yani böyle yayılıp trafikte bekleyebiliyorsunuz. Yani hiç sıkıntı yaratmıyor. Şurada bir dip gaz yapalım mı?
Yap bakayım.
Maşallah uzuyor. Ne güzel. Yalnız bir hata yaptık. Ne biliyor musun?
Ne?
Motorumuz soğuk.
Soğuktu.
Evet. <laughs> Yani arabasını o kadar seven, bunları bilgilendirmeyi anlatan adam arabasını soğukken dip gaz yaptı. Kemerimiz de ötüyor bu arada. Kemerimizi de takalım. Düz devam edelim. Evet, şimdi artık videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Latitude'ümüz biliyorsunuz detaylı bir tanıtım yapmış olduk. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine kafanıza takılan bir sorunuz olursa, sorunuz fark etmez. Bana söylemeniz yeterli. Yorum olarak zaten size dönüş yaparım. Yani çözemedim, videosunu istiyorum derseniz de yine videosunu ayrıyetten çekerim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.